Peki Allah Azze ve Celle'nin rahmeti gereği sebepleri yaratması ne demek? Yani Allah Azze ve Celle bir konu hakkında hüküm indirdiyse artık sen ondan mesulsün. Senin bu konuda kaçışın yok. Onu araştıracaksın, bulacaksın. Ama Allah bir konuda hüküm indirmediyse rahmeti gereği sen ne yapacaksın? Sen bu konuda artık mesul değilsin. Allah seni ondan hesaba çekmeyecek. Bunu bilmen lazım. Yani ne kadar çok hüküm inerse biz bu kadar mesuliyet altındayız kardeşler. Bu kadar sorumluyuz. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam boşuna demiyordu. Çok soru sormayın. Çok soru sormayın. Şimdi burada bize düşen ne? Bize düşen Allah ve Resulü bir şey söyledi mi ona itaat etmek. Bir şeyden de kaçın dediyse kaçınmaktır. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا diyor. Allah Azze ve Celle Resulünün diliyle ne yapıyor bize? Peygamber size neyi verdiyse onu alın. Neyden de kaçının dediyse, nehyettiyseye ondan kaçının diyor. Bunun dışında başka şeyler Allah Azze ve Celle bu konuda sukut ettiyse, yani hüküm indirmediyse biz ne diyeceğiz? Biz diyeceğiz ki tamam, bu bize Allah Azze ve Celle'nin rahmeti gereği böyledir diyeceğiz. Örnek vermek gerekirsek mesela 5 vakit namazın öncesini düşünürsek Allah Azze ve Celle 50 vakit farz kıldığı halde ne yapıyor? Rahmeti gereği 5 vakite indiriyor. Bunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Ümmetime rahmet olsun diye, kolaylık olsun diye bunu yaptı diyor. Ve bunun benzeri birçok şey var. Allah'ın sadakasıdır kardeşler bunlar. Mesela çorapları meshetmek, namazları cem etmek, namazları kasretmek, bunlar dinin kolaylıklarıdır. Allah Azze ve Celle böyle hüküm indirmiştir. Ama bazen de Allah Azze ve Celle unutkanlık olmamasına rağmen bazı şeylerde ne yapmıştır? Hüküm indirmemiştir. Bu kullarına olan merhametinden dolayıdır. Şu ayette de anlıyoruz zaten. Allah Azze ve Celle diyor: ey iman edenler, size açıklandığı takdirde sizi üzecek olan şeylere dair soru sormayın. Burası önemli. Eğer Kur'an indirilirken bunlara dair soru sorarsanız size açıklanır. Yani Kur'an indirilirken bu soruları çok sorarsanız Allah Azze ve Celle bunu açıklamak gereğinde bulunur. Allah onları bağışlamıştır. Allah çok bağışlayandır, halimdir. Yani Allah Azze ve Celle özellikle sahabeye söylüyor bunu. Çünkü bu hüküm sahabeyle beraber geçmişte kaldı. Dolayısıyla sahabe bu konudan dolayı çok soru sormak onlara yasaklanmıştı. Allah Azze ve Celle de öyle diyor. Yani hoşunuza gitmeyecek şeyler konusunda soru sormayın bize. Sormayın. Yani Resulü gidip sıkıştırmayın. Eğer Kur'an inerken siz gider bu soruları sorarsanız biz de ne yaparız? Biz de Kur'an'ı indirilirken bu sorulara açıklık getiririz. Bu da sizin için meşakkat olur. Tafsilat olur. Düşünsenize. Ama Allah bir konu hakkında hüküm indirmediyse sen diyeceksin ki ya Rabbim, Kur'an'da, sünnette böyle bir açıklık yok.
Ben anladığımı yaptım diyebilirsin. Ama açıklık getirildiyse o zaman sıkıntı. Aynı İsrailoğullarının düştüğü durum gibi. Allah inek kes dedi. Onlar dedi ki nasıl olsun? Körpe mi olsun? Şöyle mi olsun? Rengi nasıl olsun? Bak tafsilat, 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 kendilerine ağır bir yük yüklediler. Allah Azze ve Celle dedi ki neredeyse kesmeyeceklerdi. Bu da nedir? Yani özellikle vahiy inerken peygamberlerin ashabları hakkında önemli bir detaydır. Ondan dolayı sahabe zaten çok soru sormaktan çekinirlerdi. Bir bedevi gelsin de soru sorsun ve biz de bu sorulardan dolayı bir şeyler öğrenelim diye çaba gösterirlerdi. Tabi bununla alakalı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hutbe irad ederken sahabenin biri gelip söylüyor ya, ey Allah'ın Resulü, hac her sene mi yoksa ömründe bir kere mi? Bunu 3 kere tekrarlayınca Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki eğer ben her sene deseydim her sene olacaktı. Diyor ki beni bırakın yani ya. Beni olduğum halde bırakın. İşte buna dayanarak diyor ki İmam Nevevi ve benzeri alimler, demek ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın içtihadı evet hükümdür. Peygamber bir konu hakkında içtihad etti. Dedi ki evet bu her sene deseydi, Allah Azze ve Celle'nin emrine uygun düşseydi Allah Azze ve Celle onu ne yapardı? Her sene yapardı. Dolayısıyla sordukça meşakkat. Ondan dolayı Hazreti Ömer diyor ki zaten bu emredilenler bize yeter. Çok da soru sorup da bizi meşakkate sokmayın diyor. Ondan dolayı kardeşler bu önemli bir meseledir demişler. Evet.